Uyandınız mı? Herkese selam. Ay. Ay karnım üşüdüm niye ağrıyor ya? Sanki karın kastırım ağrıyor. Ha. Şu kurumuş gibi. Ay ne yapıyorsunuz? Yeni ee, bir iş gününden hepinize günaydın. Bugün Evde kahvaltı edeceğim. Ay sesim <laughs> niye böyle çatallı ya. Birkaç kere oruç tutmuyorum. Böyle canım sandviç falan istedi. Şuraya da bir toplayayım. E, normalde evde işte eski falan yiyorum. Dün sandviç işte canım. Sandviç alayım değil? Şu kadar sandviç. Onu da yedim. Hepsini. Allah'ım o kadar doydum ki. Öğlen yemeği saati geldi acıkmadım üstüne öğlen yemeği yedim. Akşam oldu akşam yemeği saati geldi acıkmadım üstüne akşam yemeği yedim. Böyle sürekli acıkmadan bir şey yedim dün ve dün tarafta göründüm. Artı bir kilo almışım. Tabii ki sadece sandviçle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Bu hafta bayağı kaçamak yaptım. Önümüzdeki haftayı toparlayacağız inşallah. Şimdi bunları yapana kadar şu yumurta açlansın ya bir dakika. O yüzden şimdi işte yumurta benim zeytin falan atıştırıp gideceğim yani. Bir de o sandviç 35 lira verdim. Ne gerek var? Ama şöyle bir şey var çok güzeldi. Hani lezzetliydi. Tek sıkıntım tam bu da ekmeği olsaydı biraz daha okeydim. Beyaz ekmek varmış. Tam buğday yoktu. İçine istediğini koyuyorsun öyle bir yerde yani. Sırduttu böyle şeyi. Efendim kızım. Mama mı bitti? Vardı ama. Ne oldu? Neyse işte. Neyse anlatmayayım. Canınız Çekmişsin ya Ramazan gününde. Abi niye böyle bir şey? dilim damam kurmuş ya böyle <laughs> Şey yani. Bu akşam da iftar yemeğine gideceğiz arkadaşlarla teknede. Şöyle şık giyiniyoruz. Ne diyoruz? Yumurtam başlanana kadar giyineyim dedim. Şuraya yatağı bir toplayayım da şöyle. Şimdi dün akşam biraz düşündüm ne giyeceğimi. Aslında şöyle bir uzun elbise falan böyle bir aklımdan geçti. Sonra böyle Yüksek topuklu ayakkabıyla şöyle yüksek şey uzun bir pantolon giyeyim dedim. Bu pantolon uzun topuklu ayakkabıyla örter diye düşünüyorum. Bu pantolonla bu ceket şöyle uyumlu olacak mı düşünüyorum. İçinde de bir de gömlek mesela bu olabilir. Bir giyinelim bakalım. Hayır, hayır ama olmaz. <laughs> Bu sene hiç giymediğim bir topuklu botum var. Onu giymeyi düşünüyorum. Nasıl oldu? Bunun içine mi soksam acaba şöyle? Hayır, nasıl oldu? Bir de ceketimi giyeyim. öğlen arasında da fön çektirmeyi düşünüyorum kuaförde saçımı. Bunun üstüne de uzun bir ceket giymem lazım. Muhtemelen kur, kırmızı kaşemi giyerim diye düşündüm. Böyle düğmeleyelim bakalım nasıl olmuş. Yani oldu bence. Böyle bir giyinesim geldi nedense. Çıkarayım. Aslında bana elbise daha çok yakışıyor da. İşte. Böyle giyinesim geldi. Neyse bir makyaj yapayım. Makyaj derken pek makyaj yapmayacağım aslında. Çünkü makyaj malzemelerimden birkaç alıp orada yapmayı düşünüyorum. Neyse böyle dursun. Güneş kremi. Şunu yeni aldım biliyorsunuz. Yani duymadığım bir markaydı. Oradaki kızın tavsiyesi üzerine aldım. Yani ne iyi ne iyi, kötü yorum yapabileceğim bir durumda değilim şu an. Güneş kremi sonuçta hani koruyup koruyamadığını bilemiyorum şu anda. Yani şöyle yapısı olarak falan güzel. Güzel kolay sürülüyor böyle bazıları var kalın böyle. Ha bir de güneş kremlerin bazıları beyazlık falan bırakıyor. Çok kötü. Bunda öyle bir şey yok mesela. Şöyle şunu yapalım. Hayır hayır ama artık olmaz. Niye bu dilime dolandıysa. Bundan sonra yerinde olmaz. Bunu yanımıza alıyoruz. Sana verdiğim ne? Neydi ya? Kalbime acıyorum. Böyle miydi? <laughs> Bunu da yanımıza alıyoruz. Şimdilik yeterli. Bunu şunu alacağım yanıma. İçine birkaç makyaj malzemesi koyup şunları çıkaracağım. Şu ikisini koyayım. Fırça koyayım. Şunun fırçası koyalım. Allık koyayım. çantam da o kadar küçük ki bunları nasıl sığdıracağım bilmiyorum. <laughs> çantam bu. Sığdıramayacağım söylemiştim bu cüzdanım. Şu makyaj malzemeleri. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım. Bu cüzdanın içinden gerekli kartları aldım. Ve kimlik niyetini ehliyeti aldım. Onu direkt şu çantanın şu gözüne koyup. Para çekeceğim. biraz daha da para, nakit para koyarım. Bu şekilde <laughs> makyaj malzemeleri cüzdandan daha önemli. Şu anda şansı çekil bir kızım be. 10 dakika içinde falan kahvaltımı edip hemen çıkmam lazım. Ne onu? 5. <laughs> Yoksa gece kalacağımdır. Aslında bunları çantama atıp <laughs> mükemmel büyük geniş çantama. Ofisteki hani mutfakta falan da orayı de daha iyi olabilirmiş. Hakikaten ya. Bir poşete koysaydım bari çantamada sığmasa. Yani artık. Güzel. Hayır yani ben hızlı hızlı yiyip gideyim. Okuduğumu görmeyin. Saçım güzel olmuş. Gidecek istasyon. Biter. Ekstra bir Güneş gözlüğüm var ama güneş yok. Şimdi e, iftara gidiyoruz. İnşallah yetişiriz. 6.30'da Eminönü'nden vapur kalkı olacak. Şimdi tramvaydayız. Hangi ülkede olduğum bilinmiyor. 6'ya 5 var. Atma çok kadar edeceğimi düşünüyorum ben. Uzaktan devam edecek başlayacak. mi diyecek? E onunla ilgili bir açıklama görmüştüm ben. <laughs> ben. Ama her üniversitenin kendi kararı. <gülüyor> Geldik sonunda. <laughs> <laughs> Levent. Haber ne yapıyorsun? Akif Bey hiç söylemek ister misin? Bu da deniz. Aa gün batım güzel gözüküyor aslında. Grup başkanı mı? Grup başkanımız ne bu rezalet? Her şey halet Yalnız yükseğe çıkması. <laughs> 14-15 nerede? 14-15. O zaman iki masayız biz. 14 15 ise iki masayız. E 13 16'ya geçti. Bu tarafta mı acaba? 14 şurası. 15 de burası. Nereye oturayım? Şöyle oturacağım. Şöyle ortaya bir yere. Bence o iki kişilik o bizim değil. Biraz saçma oldu. Şazicim hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Amine. Hoş geldin. <laughs> <laughs> Diğerler. Siz nereden bindiniz? <laughs> Yüzerek mi girdiniz tekneye? <laughs> Menüyü gösteriyorum. Salata. İfrariyelik tabak, pide, içecek. De hoş geldiniz. Funda <laughs> <laughs> hoş Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Funda. Caner. Caner, Merhaba, Hoş geldiniz. Hoş bir karıştı. <laughs> Dağında <laughs> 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 o kadar Saltasa seni gitme gitme anlaşıldı Saltasa Benim bildiğim korku Saltasa Biraz yavaşladık mı buraya gelince acaba? Onlar bizimkiler. Fotoğraf çekilmek için toplayana kadar canımız çıktı. Şu an köprünün tam altındayız. Biz de çok güzel ya. El sallayın el video çekiyorum. Video. <laughs> Bugün köprüyü çekmediğim açık kalmadı herhalde. Çekiyor bak. Nazlı hikaye çekiyor Susluyor şu an. Ya. Ben evet. <laughs> Sabote ediyorum şu an. Allah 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 nasıl sevmek Allah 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 bu nasıl gülmek Allah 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 bu nasıl sevmek. yalmasa çal çal canım hadi sine yalvarsız yalmasa çal çal hazırım hadi Tekneden indik. Şu anda kahve içmeye geldik. Daha önce geldiğimiz bir mekan burası, bir Bakalım sığabilecek girecek Böyle de bir durumsuz konuşalım. Buldunuz mu yer? Hmm. Evet bulduk. <laughs> Buraya sığarız bence. Başka bir şey. Geçiyorum. Güzelmiş, Ko Bu arada şurada çalıyorlar bunu gerçekten. Hani şey değil yani canlı evet. müzik, evet. evet. İyi, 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 iyi. Amine seninki de mi 14 Pro Max'ti? Yok, 14 Plus. Krediyi de bamba yazdım. 5 bin lira orada ne Parazit de öyle, <laughs> <de> öyle çıktı. <laughs> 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 amine, <laughs> amine sen nereden aldın? Biz buradan aldık. Doğu Bank'tan. Herkes bende de yok yazsın. Şey <gülüyor> <gülüyor> ne yazsın? <gülüyor> <gülüyor> evet. baraba. Ayşe, baraba <laughs> Ay, ben şu an video çekiyorum. Ayşe, bana ama vermiyorum. Ayşe özel Ar şu an bilgi alıyoruz çünkü biz de kaydedeceğiz de telefonlarımızı. O yüzden Ay, kaydediyorum son unutmamak için. Son iki, çok <laughs> son iki hafta. Ama bak bende yoklar ben çoğalıyor. Bende de yok mu? Gruba mı yazıyorsunuz bir ya? Şey ben ağrı ya? kesici buldum bu arada. Biz ben gidiyoruz olduk. akşam oldu. Geliyor Milal. Gel sarılalım. Aa o mı oldu? O zaman teşekkürler. Var şimdi oluyor. Ya akşamlar. İyi akşamlar. <gülüyor> Gülüyor> i̇yi akşamlar. İyi akşamlar, <laughs> iyi akşamlar. Arkadaşlar videoyu izlerseniz yoktan. Aynen. O zaman hepinize iyi akşamlar. Oturcakalım.